iPhone 6 hangi özelliklere sahip olacak? Apple'ın yeni akıllı telefonu iPhone 6'nın kredi kartı gibi kullanılabileceği iddia ediliyor. Şirkete yakın kaynaklara göre, Apple, bu planını hayata geçirmek için kredi kartı hizmeti veren şirketlerle ortaklık anlaşması imzalamaya hazırlanıyor. Apple'ın yeni nesil akıllı telefonu iPhone 6'nın 4.7 ve 5.7 inç olmak üzere iki farklı ekran seçeneğine sahip olacağına kesin gözüyle bakılıyor. iPhone 6'nın ekran camının önceki modellerin aksine çizilmeyeceği sıkça dile getirilen iddialar arasında. Şirkete yakın kaynaklardan gelen haberlere göre, iPhone 6 safir ekrana sahip olacak. 9 Eylül'de ABD'nin Kaliforniya eyaletinde tanıtılacak olan iPhone 6'nın 19 Eylül'de piyasaya sürülmesi bekleniyor. Apple, bir önceki modeli iPhone 5S ve 5C'yi tanıttıktan 10 gün sonra piyasaya sürmüştü. iPhone 6'nın fiyatı henüz bilinmiyor. Şirkete yakın kaynakların iddiasına göre, cihaz, 549 dolar ve 949 dolar aralığında bir fiyata sahip olacak. iPhone 6'nın Türkiye'de ne zaman piyasaya sürüleceği ise, henüz bilinmiyor. www.teknoakademi.tv.